Lisansım biyomühendislik olduğu için ve şu anda da doktoram moleküler biyoloji genetik olduğu için ikisi arasındaki farklılığı birazcık daha gözlemleyebildim. Aslında bu bölümde biyoloji ile mühendisliği sentezliyoruz. Her bölümle ilgili, her konuyla ilgili bir fikre sahip oluyoruz. Evet, yüksek lisans ve doktora yapmamız zorunlu demek istemiyorum ama kısmen zorunlu. Yurt dışına çıkmamız zaten en kolay herhalde bu bölümden çıkılır diye düşünüyorum. O yüzden yurt dışı avantajımız her zaman için bizde saklı. O da bir avantaj. Gelelim bu bölümde İngilizce gerekiyor mu? Bölümde İngilizce olmadan olmaz zaten. Çünkü bütün kaynaklar İngilizce ve iş bulma. Bence en önemlisi bu. Herkesin zaten merak ettiği, yani bu bölüme eğer gidersen işsiz kalırsın, iş bulamazsın gibi bir sürü akıllarda soru var. Bizim ayrıca şu da çok bence merak edilen bir soru ve herkesin aklında olan bir soru. Tıp ile benzerliğimiz var mı? Hem MBG'nin hem de biyomühendisliğin. Bu bölüm yazılmalı mı diye soracak olursak da birazcık böyle havalı gibi gözüküyor bu meslek. İşte kanser araştırmak, genetik. Hemen iş bulma isteğiniz varsa eğer ya da ben işte bir senede olsa, iki senede olsa ya daha uzun süreler iş bulmadan yapamam diyorsanız o mezun olduktan sonra KPSS'ye çalışayım, sonra da devlete atanayım gibi bir şeyimiz. Her üniversitenin aynı bölüm bile olsa, biyomühendislik bölümü bile olsa farklı derslerde uzmanlaştığı bilinmekte zaten. Hem moleküler biyoloji hem de biyomühendislik için demem gerekir ki laboratuvarı kesinlikle seviyor olmanız lazım. Yani herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere neler anlatacağım? Ben kendim biyomühendislik bölümü mezunuyum bildiğiniz gibi ve moleküler biyoloji genetikte de doktoramı yapıyorum. O yüzden ben bugün moleküler biyoloji genetik ile biyomühendisliğin farkları neler, benzerlikleri neler, gerçekten bu bölüm yazılmalı mı, hepimiz işsiz miyiz, <laughs> İş bulamıyor muyuz, zorlukları neler, kolaylıkları neler? Ve bu bölüm gerçekten tercih listenizde yer almalı mı, almamalı mı? Bununla ilgili size bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Umarım yardımcı olabilirim size bu bilgilerle. O zaman videomuza geçelim. Lisansım biyomühendislik olduğu için ve şu anda da doktoram moleküler biyoloji genetik olduğu için ikisi arasındaki farklılığı birazcık daha gözlemleyebildim. Fikrim var yani. O yüzden hadi başlayalım. Öncelikle ben bir kez daha kendimi tanıtayım. Ben 2015 yılında Ege Üniversitesi Biyomühendislik bölümünden mezun oldum. Daha sonra yüksek lisansımı tamamladım ve şu anda da moleküler biyoloji ve genetik anabilim dalında ODTÜ'de doktora öğrencisiyim. 3. sınıfım şu anda. Tez aşamasına geçtim. Öncelikle biyomühendislik bölümünün içeriğinden bahsetmem gerekirse, yani bunun ben <laughs> tanımını yapamam herhalde. Yani Çünkü biyoloji ile mühendisliğin birleşimi tamamen zaten adından da anlaşılacağı gibi. Biz bölümde neler görüyoruz? Her üniversitede değişiyor tabii. Çünkü bu biyomühendislik bölümü Marmara Üniversitesi'nde var, Yıldız Teknik'te var, başka diğer üniversitelerde var ve ilk kurulan Ege Üniversitesi'nde proses ağırlıklı dersler görüyoruz. Bu ne demek? Yani biz daha çok mühendislik ağırlıklı dersler görüyoruz. Bizim elektrik elektronikle de ortak dersimiz vardı. Makine mühendisliğiyle de vardı. Kimyayla da vardı. Biyolojiyle de vardı. Yani biz aslında bu bölümde biyoloji ile mühendisliği sentezliyoruz ve hemen hemen her konuda bir fikrimiz oluşuyor. Peki bu fikrimizin oluşması bizim için avantaj mı, dezavantaj mı? Bunu aslında ikisini birlikte açıklayabilirim ben. Hem dezavantajını hem avantajını. Biz her bölümle ilgili, her konuyla ilgili bir fikre sahip oluyoruz. Evet. Ama bu konuda uzmanlaşmıyoruz. Yani biz makine mühendisleriyle ortak dersler alıyoruz. Ama mezun olduğumuz zaman makine mühendisleri gibi bir bilgi birikimine sahip olmuyoruz. Ama en azından ortak bir noktada buluşabiliyoruz. Bu da ne demek? Şu anda zaten çok revaçta olan interdisipliner, belki bunu daha önceden duymuşsunuzdur. Disiplinler arası bütün farklı bölümlerden bir araya gelen insanların bir proje oluşturması. Biz aslında bölüm olarak buna çok yatkınız. Bu yüzden bu bizim avantajımız. Ama şöyle bir dezavantajımız var. Biz bölümden mezun olduktan sonra yani bazı şeyleri tabii ki dışarıda bırakarak yüksek lisans ve doktora yapmamız zorunlu demek istemiyorum ama kısmen zorunlu. Çünkü bizim bir alanda uzmanlaşmamız gerekiyor ve bunun için de yüksek lisans ve doktorada da bu istediğimiz alanlarda uzmanlaşmamız lazım. Peki bizim diğer bir avantajımız ne? Biz dediğim gibi çok farklı bölümler, dersler aldığımız için her alanda biraz bilgimiz var ve hangi alana kaymak istiyorsak, hangi alan bizim daha çok ilgimizi çekiyorsa o alana yönelebiliyoruz ilerleyen dönemlerde. Bu da aslında bir avantaj olarak düşünülebilir. Çünkü bizim bir arkadaşım inşaat mühendisliğiyle birlikte bir proje bile geliştirdi. Yani aslında çok uç gibi duruyor ama aslında çok ortak paydalarımız var. Peki biz hangi bölümlerde çalışabiliriz? İlaç sektöründe çalışabiliriz. Kimya ile ilgili olan çoğu yerde çalışabiliriz. Gıda sektöründe çalışabiliriz. Prosesle ilgili üretim mühendisi olarak çalışabiliriz. Kalite mühendisi olarak çalışabiliriz. Akademi zaten hepinizin bildiği gibi akademi alanında da ilerleyebiliriz. Ya da kendi işimizi kurabiliriz. Bu da aslında çok güzel ve çok Revaçta olan bir konu. Bu da yani bence bizim çok büyük bir avantajımız. Ayrıca yurt dışına çıkmamız zaten en kolay herhalde bu bölümden çıkılır diye düşünüyorum. O yüzden yurt dışı avantajımız her zaman için bizde saklı. Bu da bir avantaj. Gelelim bu bölümde İngilizce gerekiyor mu? Bölümde İngilizce olmadan olmaz zaten. Çünkü bütün kaynaklar İngilizce ve siz hem bölümde hem de mezun olduktan sonra hep araştırma yapmanız gerekecek, makale okumanız gerekecek ve bunların hepsi de İngilizce olduğu için ve siz de zaten İngilizce makaleler yazmanız gerektiği için İngilizce şart. Ama bölüme girmeden önce çok mükemmel bir İngilizceniz olması gerekiyor mu? Hayır. Çünkü zaten bölümde bunlar bizlere öğretiliyor. Okudukça da zaten öğreniyoruz. O yüzden bu İngilizce konusu çok sıkıntılı bir şey değil bizim için. Başka ne anlatmam gerekebilir? İş bulma. Bence en önemlisi bu. Herkesin zaten merak ettiği, yani bu bölüme eğer gidersen işsiz kalırsın, iş bulamazsın gibi bir sürü akıllarda soru var. Bizim de vardı okurken. Öncesinde çünkü çok bölümle ilgili bilgim olmadığı için özellikle benim çok bilmiyordum ama okuduktan sonra yani böyle birinci, ikinci sınıfı gördükten sonra insanın aklında öyle bir şey oluşuyor. İş bulabilecek miyim acaba diye. İş bulabilirsiniz. Yani özel sektörlerde çalışma imkanımız var elbette. Ama bunda da şöyle bir dezavantajımız var. Her işte ama bu yani her meslekte hemen hemen var. Bütün mühendisliklerde diyebilirim. Düşük ücretlerle işe başlıyoruz ne yazık ki. Yıllar geçtikten sonra maaşımız artıyor ama bu dediğim gibi bütün hemen hemen mühendisliklerde olan bir şeydir diye düşünüyorum. Bir de bizim şöyle bir dezavantajımız var. Biyomühendislik bölümünü çoğu işveren bilmiyor. Yani bizim öncelikle kendi işimizin ne olduğunu, bizim hangi bölümden mezun olduğumuzu, hangi dersleri aldığımızı, neleri yapabileceğimizi göstermemiz gerekiyor işverene. Bu da bir handikap olarak düşünülebilir bence. Çünkü işveren önce bizi tanımalı, emin olmalı ve diğer aldığı meslek gruplarından, yani daha çok ne olabilir? Mesela benim aklıma gelen kimya mühendisi var. Bize daha bir yakın olabilecek endüstri sektöründe özellikle. Kimya mühendisiyle bizim ne gibi ortak yönlerimiz var? Onların yapabildiği işi biz yapabilir miyiz? Onlardan üstünlüklerimiz neler? Gibi şeyleri önce bizim kanıtlamamız gerekiyor. Bu da işte dediğim gibi birazcık işleri zorlaştırıyor. Asıl işte iş bulamıyorum denilen kısım bu şekilde.
Moleküler biyoloji ile biyomühendisliğin arasındaki fark ya da benzerliklere de bakmamız gerekirse moleküler biyoloji daha spesifik, biyolojinin alt dalı olan daha spesifik bir bölüm olarak düşünülebilir. Biyomühendislik ise biyoloji teknikleriyle mühendislik ilkesinin birleşimi olarak aslında düşünebilir. Yani biyomühendislikte zaten en temel fark şudur ki biyomühendislik mühendislik fakültesi çıkışıdır. Yani size bir mühendis diploması verilir. Moleküler biyoloji, genetik ise Fen Edebiyat Fakültesi çıkışlıdır. O yüzden onlara mühendis denmez aslında. Herkesin bildiği bir genetik mühendisi kavramı var. Bunu çok kez duymuşsunuzdur. Aslında genetik mühendisi demek moleküler biyoloji genetikle mühendisliğin birleştirilmesi demek. Yani siz aslında Türkiye'de bir bölüm okuduğunuzda MBG ya da biyomühendislik size genetik mühendisliği unvanı verilmez. Siz yaptığınız çalışmalarla hem genetiği hem mühendisliği birleştirerek aslında bu kavramı ortaya çıkarmış olursunuz. Onu da böyle bir açıklık getireyim. Ayrıca şu da çok bence merak edilen bir soru ve herkesin aklında olan bir soru. Tıp ile benzerliğimiz var mı? Hem MBG'nin hem de biyomühendisliğin. Bizim aslında tıpla benzerliğimiz yok denilebilir. Şöyle ki aslında yok demek de çok doğru değil ama tabii ki biz de sağlık sektörüne yakın çalışıyoruz. Sonuçta hepsinin temeli biyoloji. Hem tıbbın hem bizim bölümlerimizin. Ama tıpta şöyle bir şey var. Tıpta siz bir doktor oluyorsunuz. Bir klinik çalışmanız var. Yani siz hastalar birebir onları tedavi ediyorsunuz. Biz aslında neyiz? Bu tedavinin arka kısmında kalanız. Yani bu ilaçları üretmek olsun, bir kol kırıldığında o materyali üretmek olsun. Bunların hepsi aslında biyomühendislerin görevidir. Tıpta ise nedir? Bunların uygulaması vardır. Ya da mesela ameliyatlarda kullanılan o cihazlar, parçalar, belki organlar, yapay organlar. Bunların hepsi biyomühendisliğin bir ürünüdür. Ama bunların uygulamasını doktorlar yapar. Ama şöyle bir bayağı bir ortak noktamız var ki tıpta belki biliyorsunuzdur klinik bilimler ve temel bilimler var. Klinik bilimler bu dediğim hastalarla birebir temasta olan, hastaları muayene eden doktorlar. Bizim aslında gidip de hastanede karşılaştığımız doktorlar denilebilir. Bir de temel bilimler olanlar var. Onlar da histoloji, embriyoloji, patoloji, biyokimya gibi alanda çalışan doktorlar. Bizim de aslında laboratuvar temelli çalıştığımız için onlarla birazcık benzerlik gösterebiliyoruz. Ama şu yanlışa düşülmesin çünkü bizim bölümlerimizde de vardı böyle arkadaşlar ve ben de çok duyuyorum. Tıpa puanı yetmeyebiliyor ya da kazanamayabiliyor, şehir dışına çıkmak istemiyor. Onun yerine moleküler biyoloji ya da biyomühendislik yazıyor. Nasıl olsa benzerdir diye.
Bu yanılgıya düşülmesin çünkü dediğim gibi böyle bir benzerlik söz konusu değil. Eğer ki temel bilimler istemiyorsanız, temel bilimler eğer istiyorsanız ve tıp gelmezse dediğim gibi diğer alanlara, yani bizim bölümlerimize yönelebilirsiniz. Dediğim gibi bizim bölümlerden yurt dışına çıkmak çok kolay demiştim. Bunu hem okurken hem de okuduktan sonra çok rahat biçimde yapabilirsiniz. Okurken nasıl yaparsınız? Erasmus programları var. Hem burs alarak, yani Erasmus'tan bir hibe alarak gidebilirsiniz. Hem de kendi isterseniz kendi cebinizden karşılayarak yine bir Erasmus programıyla 6 ay ya da 3 aylığına staj programı olarak yurt dışına çıkabilirsiniz. Bu da bence çok iyi bir şey bizim bölümümüz açısından. Çok büyük bir avantaj. Mezun olduktan sonra ise isterseniz yüksek lisansa, doktoraya, postdoc'a, yani doktora sonrası araştırmacı olarak ya da tamamen kendiniz orada bir iş bulursunuz. Bir hocayla anlaşırsınız, bir şey olur. O zaman da kendiniz yine bireysel olarak çıkabilirsiniz yurt dışına. Bu yüzden de bence bizim bölümümüz bu konuda çok avantajlı. Bu bölüm yazılmalı mı diye soracak olursak da, eğer ki seviyorsanız araştırmayı, devamlı okumayı ve bu alana ilginiz varsa gerçekten, ama birazcık böyle havalı gibi gözüküyor bu meslek. İşte kanser araştırmak, genetik, işte doku mühendisliği, bunlar çok havalı ve kulağa çok güzel gelen konular. Ama sadece havasından ötürü değil, sizin gerçekten buna isteğiniz varsa yazılabilir bu bölüm. Ancak şöyle bir şey var ki, yani her meslekte var dediğim gibi bu artık günümüzde. Hemen iş bulma isteğiniz varsa eğer, ya da ben işte bir senede olsa, 2 senede olsa ya daha uzun süreler iş bulmadan yapamam diyorsanız, o zaman tabii başka mesleklere yönelebilirsiniz. Çünkü bunun bir garantisi yok. Yani bizim ne yazık ki devlette bir garantimiz yok. Yani biz mezun olduktan sonra KPSS'ye çalışayım, sonra devlete atanayım gibi bir şeyimiz yok. Çünkü bizim KPSS ile atanabileceğimiz bir alanımız yok henüz. Yani bununla ilgili çok çalışmalar yapılıyor. İnşallah ilerleyen dönemlerde böyle güzel haberler gelir ama şu an için dediğim gibi bizim KPSS ile ya da başka bir sınavla atanma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ne var? Şöyle de bir durum var. Biz mezun olduktan sonra eğer ki özel sektörde çalışmak istemiyorsak dediğim gibi yüksek lisans, doktora yapabiliriz demiştim. Akademide ilerlemek eğer istersek ya da kendimizi bir alanda geliştirmek istersek sonrası için, sonrasında çünkü özel sektörde daha rahat iş bulabiliyorsun. Çünkü artık bir alanda uzmanlaşmış oluyorsunuz ve buna göre bir şirkete başvurmanız ve işe kabul edilmeniz daha kolay oluyor.
Eğer ki yüksek lisans ve doktora yapmaya karar verirseniz burada da zaten burslar devreye giriyor. Bununla ilgili birçok burs veren yerler var, devlet kurumları var ya da hocanız, danışmanınız size böyle burslar ayarlayabilir. Burslarla da yine yüksek lisans doktoranızı bir çalışan kadar maaş almasanız da kendinizi idame ettirecek kadar, en azından işsizlik sendromuna girmeyecek kadar kendinizi idare edebilirsiniz o burslarla da. Her üniversitenin aynı bölüm bile olsa, biyomühendislik bölümü bile olsa farklı derslerde uzmanlaştığı bilinmekte zaten. Ben Ege Üniversitesi'nde okuduğum için orayı daha çok biliyorum, daha iyi biliyorum en azından. Bizim biyomühendislik bölümümüz daha çok proses ağırlıklı. Proses ağırlıklı demek de daha çok endüstriye yönelik demek. Bence bu daha güzel. Yani bilmiyorum, ben o alanı daha çok sevdiğim için üretim ağırlıklı olmak sizin en azından aklınıza bir fikir oluşturma, daha sonra bu fikri işe dönüştürme, işe dönüştürdükten sonra bir belki şirket kurup girişimci olmanıza katkı sağlayacak bir bölüm. Biz neler görüyoruz bu biyomühendislik bölümünde? Kanserle ilgili dersler görüyoruz ama dediğim gibi çok detaylı görmüyoruz. Bitki doku kültürü görüyoruz. Bitki genetiği, hayvan doku kültürü, biyomalzeme, biyomedikal mühendisliği, genetik mühendisliği, mikrobiyoloji gibi birçok dersi biz aslında alıyoruz. Bunun yanında da termodinamik gibi mühendislik dersi, elektrik diye bir dersimiz var. Şu an tam adını hatırlayamadım. Onun gibi bir elektrik elektronik mühendisliği kapsamında bir ders ve laboratuvar derslerimiz oluyor. Bir de hem moleküler biyoloji hem de biyomühendislik için demem gerekir ki laboratuvarı kesinlikle seviyor olmanız lazım. Yani çünkü bizim işimiz tamamen aslında laboratuvarla ilgili diyebilirim. Yani deney yapmak. Ve bu deneyler aslında çok güzel duruyor tabii karşıdan, hani onu karıştırıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz falan ama her zaman her şey istediğimiz gibi çıkmıyor. Neden? Çünkü siz ortaya bir hipotez koyuyorsunuz. Yani ben şunu yapacağım ve şu sonucu alacağım, şuna da çözüm olacağım diyorsunuz. Ama bu dediğiniz gibi çıkmayabiliyor. Yani ben şu anda hatta kendi konumla ilgili, doktoramda çalıştığım konuyla ilgili şey anlatmam gerekirse ben bir ay boyunca hipotezini sürdüğüm bir şeyi denedim. Her şeyini denedim ama olmadı ve <laughs> başka bir şey denemek zorunda kaldım. Yani bir ay boyunca ben o hipotezimin üzerinde çalıştım ama olmadığını gördüm. Yani bu tarzda şeyler olabiliyor. O yüzden de bu deneme yanılma yöntemi birazcık sabrınızı zorlayabiliyor. Yani bu konuda da birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Yani çok çabuk böyle hemen parlıyorsanız, işte yapamam edemem falan diyorsanız bu bölüm size hitap etmiyor diyemem ama kendinizi geliştirebilirsiniz, kendinizi değiştirebilirsiniz. En azından onu söyleyebilirim.
Tercih aşamasında olanlar için bu bölümü yazmayın diyemem size. Eğer ki ilginiz varsa ve seviyorsanız. Çünkü sevdikten sonra gerçekten güzel bir iş, yapılabilecek bir iş. Ama hiçbir yer tutmuyor, bunu yazayım, açıkta kalmayayım gibi bir düşünceniz varsa da iki kere düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bölüm hiçbir yer tutmayınca yazılabilecek bir bölüm değil. Hem içerik açısından, hem kalite açısından, hem de sizin kendinizi geliştirebilmeniz açısından öyle bir bölüme müsait değil. Yani okuması çok kolay bir bölüm değil açıkçası. Zor bir bölüm. Çünkü içerisinde hem mühendislik var hem biyoloji var. Yani hem teorik var hem pratik var diyebilirim. O yüzden de birazcık daha düşünmeniz gerekebilir, eğer ki öyle bir düşünceniz varsa. Ama eğer ki seviyorsanız, ilgi duyuyorsanız, yani sadece ben bu bölümü istiyorum diyorsanız o zaman seve seve hepinizi bekliyoruz. Yani ben de zaten kimseye yazmayın diyemem. Çünkü ben de şu an asistanım ve doktoram bittikten sonra inşallah ben de bir öğretim üyesi olacağım. Belki de sizler gibi öğrencilerim olacak. O yüzden böyle bir ket vurmak istemem açıkçası kimseye. Eğer ki seviyorsanız dediğim gibi bekleriz yani bölümümüze. Güzel bir bölüm, eğlenceli bir bölüm. Yani sevene öyle en azından. Umarım sizin aklınızdaki sorulara yanıt verebilmişimdir ve umarım faydalı olmuştur. Şimdi tercih süreciniz gelecek, puanlarınız belli olacak, heyecan olacak, her gün farklı bir bölüm isteğiyle geleceksiniz. Umarım bu videoda size bu konuda yardımcı olmuş olur. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.